Bugün jalapeno turşusu yapıyoruz. Bunları ince ince dilimleyeceğim. Kavanozlara doldurup üzerine sirke ve tuz, sarımsak ekleyeceğim.
Anlam verememesinde psikolojisine sirayet eder.
Hepsini bu şekilde doğrayacağım.
Nasıl, ne demek anlam Şöyle ki
Kavanoza dolduracağım. Biberleri alabildiği kadar kavanozlara doldurdum. Yalnız elinize eldiven takın. Bu biber çok acı.
Bile iyileştirici bir etkinin önünü açar.
Şimdi üzerlerine sarımsaklarını ekliyorum.
Ne kadar ağır bir travma olursa olsun. Bu zaten iyileştirici bir etkidir.
Birer tatlı kaşığı.
Dolayısıyla ilk gördüğümüz somatik karşılığı da nedir?
İnce kıymıştım sarımsakları.
Bunu paylaşırsanız bir yerden sonra şöyle yaparım. Rahatladım der. Yani şu omuz silkme işte bir şeyin bizi rahatsız etmesiyle etmemesi ya da iyileştirmesini gözlemleyebileceğimiz yegane şey somatik karşılık. Dolayısıyla Görkem Hocam'ın dediği gibi psikoloji.
Turşunun suyunu hazırlıyorum. 1 litre suya 2 yemek kaşığı kalın tuz ekliyorum, turşuluk tuz. Kaynatıyorum. Her bir kavanoza bir çay bardağından biraz eksik sirke ekliyorum. Sirke sizin keyfinize kalmış. Yarım da ekleyebilirsiniz, tam dolu da ekleyebilirsiniz. Ve üzerlerine şimdi kaynattığım tuzlu suyu döküp kapaklarını kapatacağım.
Kapakları 1-2 dakika kaynattım ve steril oldu. Şimdi sudan çıkarıp sıcak sıcak kapaklarını kapatıyorum. Vakumlanıyor. Turşular 10 gün 15 gün sonra yemeğe hazır. Bu da daha önceden yapmış olduğum turşu yemeğe hazır. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyetler olsun.